Sabah mı alacaksın diyorum gerdek bohçasını.
Ya deli deli konuşma. Kime ne ispat edeceğiz? Tövbe tövbe. Konuşturma beni şimdi. Yok gerdek bohçası falan, ayıp.
Mustafa itiyle bitti o adetler.
Onlar birbirlerini seviyor. Her şeyden önemlisi bu.
Yum usulca gözlerini, uzat üşümüş ellerini, sakla masum yüreğini, zaman gibi sessiz uyu. Bu dünya dipsiz bir kuyu. Pamuktan kalbin solmadan, hayat yüzüne vurmadan
Bunu da atlatacağız Menekşem.
uyu, yavrum uyu.
Bütün acılarını silip alacağım senin.
Bu dünya dipsiz bir kuyu.
Onun, onun gölgesi bile kalmayacak aramızda.
Uyu melek yüzlüm uyu. Bu dünya dipsiz bir kuyu.
Hadi yatağa gidelim artık.
Uykum yok daha, sen yat.